لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. لا تسمع فيها لاغية.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Kur'an günlüğünde yeniden birlikteyiz ve az önce dinlediğimiz ayetlerin anlamlarını sizlerle paylaşarak başlamak istiyorum. Tabii Ali hocamız ve Seyfettin hocamızla birlikteyiz yine. Ekip tam. Sevgili dostlar, Meryem suresinde şöyle buyuruyor Rabbimiz 62. ayette. Orada boş söz değil, hoş söz. Selame ifadesi böyle çevrilmiş. Boş değil, hoş söz duyarlar ve orada sabah akşam kendilerine ait rızıkları vardır. Vakıa suresinde okunan ayetlerde şöyle buyruluyor. Orada yine boş bir söz ve günaha sokan bir laf işitmezler. Söylenen yalnızca selam selamdır. Nebe suresinde 35. ayette onlar orada ne boş bir lakırdı ne de yalan işitirler. Müminun suresinin ilk 3 ayetinde gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Gâşiye suresinin 11. ayetinde de orada boş bir söz işitmezler buyruluyor. Evet, dikkat ederseniz boş söz, gereksiz söz, boş laf, yalan veya günaha sokan laf işitilmeyecek yerden bahsedilirken anlaşılan elbette cennet hayatı. Cennet hayatında insanı boş söz veya yalan, günaha sokan bir söz meşgul etmeyecek.
Dolayısıyla müminler olarak cennete, ebedi saadet diyarı, Darüsselam olan cennete hazırlanan müminler de ki Müminin suresinin ilk üç ayetinde müminlerin vasıfları sayılırken henüz dünyada iken boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler buyruluyor zaten. Kur'an-ı Kerim'de bu manada başkaca ayetlerde bulunabilir. Bir müminin ebedi hayata, cennet hayatına, Rabbinin rızasına erişme gayesi olan bir müminin hayatında bu konuda dikkat etmesi gereken hassas noktalar olmalı. Kırmızı çizgilerinin deyim yerindeyse olması gerekir. Dolayısıyla nedir bu boş söz, yararsız söz, boş lakırdı ve peşi sıra yalan veya günaha sokan söz ifadesi geçiyor. Bu da ilginç. Ve bundan insan nasıl uzak duracak, uzak kalacak? Bu konuda bu hassasiyetini nasıl geliştirmesi gerekiyor? Bu boş sözü belki biraz daha genişletip meşguliyet, yani boş meşguliyetler sadece söz değil, tavır, hal, yaşayış, fiil, eylem, yani boş malayani şeyler olarak genişletebilir miyiz? Bugünkü Kur'an günlüğünün konusu bu. Malum artık okullar kapandı. Özellikle Seyfettin hocamızın bu konuyu teklifini de hatırlayacak olursak okulların kapanması ve insanların artık işte 15 milyon öğrenci, öğretmenler, anne babaların çocuklarıyla meşguliyetini dikkate aldığımızda önemli bir meşguliyetten de kurtulmuş oldular. Onlar yani sadece öğrenciler, tatile gelenler değil, bir şekilde dolaylı olarak herkesi etkileyen bir durumla karşı karşıyayız. Öbür taraftan okulların kapanması bir yana artık yaz mevsimi izinlerin, tatillerin başladığı, kullanıldığı dönemlerdir. Bir bakıma bu geçirilen süre, tatil, eğlence falan onları da belki işin içine dahil ettiğimizde konu aslında son derece hayati ve kendi özel gündemimizi dikkate aldığımızda gündemin ilk sıralarında yer alması gereken bir konu olarak görünüyor. Dolayısıyla boş sözü nasıl anlayacağız? İstersen buradan başlayalım. Peşi sıra inşallah konuşuruz diğer konuları.
Evet.
Hocam buyurun.
Kur'an-ı Kerim dünya hayatına bakarken bize şu hakikati hatırlatıyor diyebiliriz kısaca. Dünya hayatı çok kısadır. Fakat çok önemli işler vardır. Çünkü ebedi hayat burada kazanılıyor.
Evet.
Ahiretle ebedi alemle kıyaslandığında burası bir gün gibi, bir günün birazı gibi, bir kuşluk vakti gibi, şimşek gibi, şimşekten hızlı geçen bir zaman dilimi olarak görülebilir. Çok kısa fakat çok önemli. Cenab-ı Hakk'ın Bütün icraatında bunu görebiliriz. Yani birçok zıtları bir araya getiriyor Cenab-ı Hak. İşte kısayı önemli kılması da bunlardan birisi. Çok kısa ama çok önemli. Çünkü ebedi hayatla alakalı önemli işlerimiz var. Risale-i Nur Külliyatı'nda şu manada bir cümle hatırlıyorum. Ebedi alemde insanın göreceği bütün muamele bu dünyada yaptıklarının üzerinde dönecektir. Ebediyen cennet ehlinin sevinci, saadeti, cehennem ehlinin ızdırabı, feryadı, pişmanlığı daima, daima kelimesini altını çizmek istiyorum. Dünyada yaşadıklarıyla irtibatlı olacak. İşin niyet yönünde düşünürsek, yani dünyada cennete girilmesine vesile bir hayat yaşayanın içinde uyanan niyet. Yani bana ya Rabbi ebedi ömür verseydin, senin emirlerine daha güzel uyardım. Kötü hayat seçen de ebedi ömür verseydin daha kötü olurdum manasına gelen bir niyetin de yaşanan hayatın içinden çıktığını dikkate alırsak burası çok önemli. Böyle olunca boş sözü, male yani işi, boş meşguliyeti şöyle tarif edebiliriz diye düşünebiliriz. İnsanın Allah'ı tanıma, Allah'ın emirlerine riayet, Allah'ın emirlerine riayet ederek ahirete hazırlanma işine destek olan işler boş değildir, faydalıdır. Allah'ın emirlerine riayet, ahirete hazırlanma işine engel olan, onları unutturan, onlarla ilgilenmede insanın şevkini bozan, heyecanını kıran, hatta o en önemli işin yerine geçmeye kalkan, onun önüne geçmeye kalkan, onu unutturmak isteyen sözler, işler boş sözdür. Tabii aynı zamanda da inşallah konuşuruz. Tehlikelidir. Yani boş söz bağrında, bünyesinde çok tehlikeyi barındırıyor. Çok önemli işleri unutturduğu için. O halde Cenab-ı Hakk'ı tanıma, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine riayet ederek ahirete hazırlanmaya yardımcı oluyor mu? Olmuyor mu bir iş? Ona destek mi oluyor? Mani mi oluyor? Bu kritere göre boş sözü anlayabiliriz inşallah.
Evet. Seyfettin Hocam.
Burada şimdi siz ayetleri okurken <clears throat> düşündüm. Yani cennette boş söz ve yalan yoktur diye cennette yoktur diyor ama aslında yani cennet yolunda olan, cennet idealiyle yaşayan insanların hayatında da olmamalı
Hı hı. Evet.
diye bir sonuç çıkarabiliriz.
Müminun suresinin zaten ilk 3 ayetinde onlar namazlarında huşu içindedirler.
Evet.
Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir diye başlıyor.
Hı hı.
Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Nerede? Dünyada. Değil mi? Yani bu ahirette yüz çevirirler.
Evet.
Zaten yok orada.
Yok.
Böyle cennetle ilgili ayetler var.
Yani cennette zaten yok.
Mesela cennet kadınlarını anlatıyor Kur'an. Diyor ki onlar kocalarını, gözlerini kocalarından başkasına dikmezler diyor. Yani başkalarına dikmezler.
Helal olan eşlerine sadece kendilerini tahsis ederler. Ha, bu cennette böyledir ama
Sadece cennette değil.
dünyada da böyle olması lazım.
Evet.
Çünkü dünyada da böyle olmazsa cennette de o duruma ulaşılamaz şeklinde bir şey anlayabiliriz
Yani
Anlamalıyız.
zannediyorum.
gözünüzü
Anlamalıyız ya.
Anlamalıyız.
haramdan koruyun ayeti herhalde ahiret için değil.
Evet. Dünya.
Dünya için.
Evet.
İmtihan dünyada.
Yani dolayısıyla şöyle, yani bir defa insanın cennete, bunu şu çerçeve içine oturtmak istiyorum. Cennete ulaşabilmesi için dünyada o cennet ehlinin özelliklerini mümkün olduğu kadar yaşaması lazım.
Yaşıyor olması lazım.
Hayatında onlara yer vermesi lazım. Yani burada şuradan aklımıza geldi. Ali abiyle geçen pazar günü bir piknikten döndük. Bir camide namaz kıldık. Orada dikkatimizi çekti. İkindi namazını kıldık.
Evet.
İkindi namazından sonra bu ammenin ikinci bölümü okununca, evet, son yarım sayfası.
Son yarım sayfa.
İşte orada geçiyor. Cennette boş söz ve yalan yoktur. Yani neden sadece yalan değil de boş söz? Hatta boş söz yalandan da önce zikredilmiş diye bir soru sordu.
Evet.
Oradan dünyamıza girdi. Boşluk, doluluk tartışması, müzakeresi yaptık. Şimdi oradan çıkan sonuç şuydu. Evet, yalan daha vahim görünüyor ama önce neden bu ona da öncelenmiş boş söz? Yani boş söz biraz daha masum gibi görünüyor. Bu aynen günahla gaflet gibi. Yani gaflet, gafil olmak, gaflette bulunmak günaha göre biraz daha ehven görünüyor. Ama Kur'an'da çok şey yapılıyor. Yani gaflet konusu çok önemseniyor adeta. Boş söz de böyle. Çünkü oradaki müzakeremizden çıkan sonuç, yani yalan evet vahim bir durumdur ama yalana buradan geçiliyor. Yani boş söz adeta yalan ürün oluyor, boş söz onun tarlası oluyor. Veya günah ürün oluyor, gaflet o günahın tarlası oluyor.
Yani uygun zemin bu.
Zemin oluyor, evet, yani o,
Günah netice, boş söz mukaddime gibi.
evet.
Evet.
Dolayısıyla günahın mukaddimesi de günahtır. Onun için yaklaşmayın diyor mesela. Zinaya yaklaşmayın diyor, harama yaklaşmayın diye uyarılar. Çünkü yaklaştığın zaman düşme durumun daha çok oluyor.
Kendini koruman çok zor yani. O sürece girdikten sonra sonuçtan kendini alıkoyman çok zor.
Evet.
Esasen o sürece girince bir sonraki <clears throat> hale ne şekilde düşeceğini kişi anlayamaz da.
Evet.
Yani oraya düşüverir.
Evet, yani öngörmesi çok zor.
Ya düşüverir.
Düşüverir, evet. Şimdi bu bataklık çekiyor.
Belki onu kastetmeden, onu amaçlamadan, öyle bir öngörüde bulunmadan.
Evet. Öyle.
Evet.
Yani burada tanımı sordunuz, oraya gelelim. Tanım boş söz veya boş iş sonunda, yani en sonunda ki bu dünyanın sonu ahirettir. Ahirette işine yaramayacak. Ahirette senin başına bela olacak, sana bir artı getirmeyecek şey. Boş, yani sonucu boş. Boş iş deriz ya, yani bundan bir şey çıkmaz.
Beyhude. Sonuçsuz yani.
Sonuçsuz, evet.
Ahiret açısından sonuçsuz olan.
Sonuçsuz olan.
Veya şöyle mi diyelim? Hayırlı güzel bir sonucu yok.
Evet.
Aslında başka bir sonucu var çünkü.
<laughs> Başka bir sonucu, onu da konuşmak
<laughs> Yani
<laughs> Öyle mi?
istemiyoruz.
faydalı bir sonucu yok. Evet,
Yani evet.
<laughs> Evet, kastedilen o.
pozitif bir sonucu
Evet.
Doğru.
yok yani. Dolayısıyla öyle. Yani bu da yani işler olsun veya sözler olsun. Yani hedefi ahiret olan insanın bir şekilde ahiretine fayda sağlaması lazım. Yani direkt olmayabilir. Dolayısıyla olabilir. Mesela şey aklıma geldi siz konuşurken, şimdi aklıma geldi. Diyelim ki bir öğrenci üniversite sınavına giriyor. Üniversite sınavında diyelim ki ne kadar süre? İşte 180 dakika.
Evet, geçen hafta ve bu hafta. <laughs> Evet.
Evet.
Öyle mi giriyor şimdi mi?
Evet.
Evet.
180 dakika sınavda süre var diyelim, farz edelim. Ona yakın bir süre çünkü zannediyorum.
120 dakika, 135 dakika falan.
Şimdi bu çocuk şimdi sınav dışı hiçbir şeyle ilgilenmez. Yani sınavına katkı sağlamayan, yani o sınav esnasında sınavını kazanmasına yardımcı olmayan direkt veya dolayısıyla her şey boştur onun için. Ama mesela bu çocuk görüyorum ben aranda çikolata getirmiştir veya şeker getirmiştir. Şimdi şeker atmanın sınavla bir alakası yok aslında. Direkt yok. Ama o orada boş iş değil. Niye? Çünkü çocuk atıyor şeker, ağzını tatlandırıyor, beynindeki işte glikoz ihtiyacı. Yani dolayısıyla bir katkı var.
Veya bir yudum su alıyor, biraz ferahlıyor.
Veya bir yudum su alıyor arada bir. Bak yani o orada vakit kaybı değildir.
Başını kaldırıyor, bir sağa sola bakıyor.
Değil.
Boş da değildir. Sınavla direkt alakalı görünmüyor ama dolayısıyla sınava daha verimli olmaya bir katkı sağlıyor. Şimdi biz dünyada işte böyle bir sınavdayız. O yani 3 saatlik süre Bu hayat için 80 senelik hayat için ne kadar kısaysa ama ne kadar hayati ise, orada saniyelerin nabzını tutuyorsa çocuk efendim ve sınavına katkı sağlamayan her şeyi hayatından çıkarıyorsa, çıkarması gerekiyorsa, işte bu dünyada yaşarken de insan, yani ahirete göre o 3 saat 80 senelik hayata göre neyse ahiretin sonsuz hayatına göre de dünya o kadar. Dolayısıyla dünyada bu hayat sınavını kazanmasına yardımcı olmayan her şeyi hayatından çıkarması lazım. Ama burada tabii bazı şeyler dolayısıyla o şeker atmak gibi, bir yudum su almak gibi arada katkı sağlayabilir. Mesela uyuması lazım. Diyelim ki uykusunu alması lazım insanın. Ondan sonra dinlenmesi lazım. Bunlar çünkü daha verimli olması için de ibadetlerini yapması için veya sağlıklı olması için mesela diyelim spor yapması, yürümesi lazım.
Sağlıklı olması lazım. Evet.
Ama bütün bunlar esas olan ahiret sınavını kazanmak içindir. Yani ona bağlı. Mesela birisi onlardan bağımsız yapar bu işleri.
Hem de çok iyi yapar tırnak içinde.
Onu düşünmeden çok iyi de yapar. Onun için boş iş olur. Ama o sınav çerçevesinde bir yere oturtan, o niyetle yapan için dolu iş olur. Yani aynı işi iki kişi yapar. Birisi için boş, birisi için dolu da olabilir. Yani burada niyettir ve hayatın genel anlam çerçevesini kurup o çerçeve içinde o işi oturtmaya bağlı bir şey bu.
Niyete göre renk alıyor yani.
Evet, niyete göre renk alır.
Niyete göre.
Böyle çalışan arkadaşlarımızı ziyarete gittiğimizde birisinden duymuştum.
Buyurun.
Ben de kullanıyorum artık. Çalışan, bu esnaf da olabilir, memur da olabilir. Hani ziyaretin kısası makbuldür diyorlar ya. Şöyle bir latifeyle oturuyoruz yerimize. Makamlarına gittiğimizde umumiyetle yapmaya çalışıyorum ben. Aklıma gelirse. Sizin işinizi engellemeye değil, sizi biraz dinlendirip daha iyi çalışmaya hazırlamaya geldik.
Evet.
<laughs> Yani bir 10 dakika sizi dinlendirip daha iyi çalışmanız için, yardımcı olmak için geldik.
Daha verimli.
Teneffüs vakti gibi yani.
Öyle, evet. Evet. Dolayısıyla asıl işimize fayda sağlayacak şekilde yapmalıyız her işimizi. Asıl işi unutturacak şekilde değil.
Yani o zaman boş işi şöyle tarif etmeyeceğiz. Ya dünyasına ya ahiretine faydalı olmayan iş değil. Yani ya dünyasına ya ahiretine faydalı olan iş iyi ve dolu iştir ifadesi ilk bakışta doğru gibi geliyor ama sadece dünyaya faydası olan iş neticesizse boşa çıkmış oluyor.
O da boştur.
Öyle.
Çünkü dünya, evet.
Yani mutlaka ahiretle alakalı bir tarafının olması icap ediyor.
Duayı hatırlarsak Allah'ın bize öğrettiği ve emrettiği yani en güzel dualar, Kur'an-ı Kerim'deki dualar malum. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
Bu ayetten önceki ayet, hafız olmadığım için okuyamayacağım, mealini hatırlıyorum. Bu ayetten önceki ayette insanlardan bazıları bize ey Rabbimiz, ey Rabbimiz diyorlar. Dünyada ver. Orada hasene geçmiyor. Bize dünyada ver derler. Onların ahirette hiç nasibi yoktur. Çok ağır bir tehdit.
Evet.
Ama arkasından bu okuduğum ayet geliyor. Bize dünyada hasene ver, ahirette hasene ver. İşte buradaki hasene kelimesi dünyada istenen aslında ahirete fayda sağlayan iş. Yani mesela burada bize namaz kılmayı nasip et dediğimiz gibi bize evdir, arabadır, eşyadır helalinden nasip et. Manası da elbette var. Yani helalinden olunca hasene oluyor çünkü.
Evet.
O bakımdan dünyadaki her işin ahirete bakan tarafı olmalı ve o zaman dolu iş.
Hı hı. Evet, bir ara verelim isterseniz, ondan sonra devam ederiz. Sevgili dostlar, boş iş veya boş söz nedir, nasıl anlaşılması gerekir bir çerçeve çizmiş olduk. Aradan sonra inşallah özellikle belki biraz daha müşahhas, somut örnekler üzerinden gideceğiz.